Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli izleyicilerim.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün nasılsınız?
Ben de bir tane dolduruyorum.
Biz bugün citlatma zeytin yapıyoruz.
Arkadaşlar ben de bu
Biz bayağı bir geç kaldık ama bizim buralarda daha yeni başladı zeytinler.
Arkadaşlar ben de dolduruyorum.
Ben böyle bir düz bardağım var. Bardağın altıyla kırıyorum.
Arkadaşlar
Ada da bize yardım ediyor. O da benim kırdıklarımı bidona dolduruyor. Bunun içinde de bayağı bir siyahlı çıktı. Ama artık yapacak bir şey yok. Böyle. Ama zeytinyağlı güzelmiş. Ben böyle çok hafif vuruyorum ve bardağın altıyla kırılıyor. Gayet kolay oluyor. Şimdi ben bunları tüm bidonumu dolduracağım.
Bildiğiniz bidon yok.
2 bidon yapmıştım dün.
Bakın arkadaşlar kutu bidon
Bugün de tekrar 2 bidon sizlerle de dedim. Kırmayı da yapalım birlikte.
var.
Evde nasıl kırabilirim, neyle kırabilirim diye düşünenler için de bu bardak gerçekten iyi.
Arkadaşlar yayan Şimdi ben annemin abilerimi yayına dolduruyorum arkadaşlar.
Ses de çıkartmıyor. Altına ben naylon serdim. Onunla birlikte kırıyorum. Evdeyiz, balkonda. İçeride bile kırarsan oluyor. Hava biraz soğumaya başladı ama bitiririz inşallah.
Arkadaşlar İnşallah inşallah.
İnşallah değil mi anneciğim? Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Okullarda tatil oldu. Çocuklar ara tatiline girdi. Bizim burada biliyorsunuz köy okulları olduğu için okullar açılmıştı.
Arkadaşlar bana sınıfına gidiyor.
Şimdi evet anneciğim. Böyle bakalım.
Ana kızım.
İçeriye girmeden bunu kıracağım. Bir bidonunu da sizlerle nasıl kurduğumu, bir kış boyunca kalsa bile bozulmayacağını nasıl yaptığımı da göstereceğim. Gerçekten hiç suyunu da değişmeye gerek kalmıyor. Dediğim gibi küt küt vuruyoruz. Siyahlar biraz eziliyor ama onlar da arasında bir şey olmaz. Çok zaten kırmaya gerek yok. Tamam anneciğim, onu kenara koy. İşler güçler derken.
Arkadaşlar ben bir tane dolduruyorum arkadaşlar.
Aferin anneciğim. Evet, Ada da bana yardım ediyor. Bidona dolduruyor benimle.
Naylondan da belli oluyor. Yağısı bayağı var zeytinin.
Arkadaşlar.
Daha dolmamış ama dolunca gösterelim, tamam mı? Zaten 3 kilodan da tam böyle bir bidon doluyor. Eğer 3 kilo biz fazla yemiyoruz derseniz, 3 kilo alırsanız da bir bidon yeter derseniz bir bidondan tam 3 kilo zeytin doluyor. Ben normal tuz da kullanabilirsiniz ama ben kaya tuzu kullanıyorum. Böyle bu tür şeylerde. Tuzunu da zaten normal turşu suyu, turşunun tuzunu ayarlar gibi ayarlıyorum. O şekilde tuzunu suyunu döküp bırakıyorum. Hiç de bir şey olmuyor. Gayet güzel, lezzetli oluyor.
Arkadaşlar madem anne.
Direkt bidona doldurabilirsin anneciğim.
Hayır, yanında biraz yardım
Leğenden doldurma. Bak döküyorsun, o döktüklerini ha koyma içine. Yavaş.
Doğru.
Zeytinin zaten yağısı da olduğu için kendi kendini besler. Tuz.
Kovladım sana.
Yiyeceğimiz zaman da hiçbir şekilde ben tuzunu suyunu değişmiyorum. Zaten çok tuzlu da olmuyor.
Arkadaşlar bu acı acı.
Bir iki kere suyunu değiştikten sonra iki kere normal tuzlu suyu gidecek şekilde.
Anne bu acı de. Anne. Anne bu acı de.
Evet annem, o acı olmuyor tabii, daha tatlanacak ya. Biz kuracağız. Ada çok seviyor zaten.
Hı hı. Benim kocaman.
Daha dolmadı ki.
Ben size de ne şey göstereyim arkadaşlar.
Bu zeytinlerin de çeşitleri varmış tabii.
Arkadaşlar benim kocam.
Evet arkadaşlar. Bunları ben dün kurmuştum. Bunlar biraz daha böyle yeşilli. Bunda tabii biraz siyahlık var. Ama olsun, dediğim gibi 3 kilo bir bidon doluyor. Şöyle kaya tuzum var. Kaya tuzumdan şöyle bir avuç.
Şöyle 2 ve 3 göz kararı atacağım. Daha sonra ise bu tuz eridikten sonra bidonuma suyunu bidonuma koyacağım ve ağzını kapatacağım. Bunu değerli izleyicilerim hiçbir şekilde bozulmuyor, yumuşama olmuyor, hiçbir şey olmuyor. Bir sene kalsa dahi sıkıntı olmuyor. Bir sene her sonunda yiyeceğiniz zaman veya bunu mesela bir ay sonra, 2 ay sonra yiyeceksiniz. Ben bunun suyunu döküyorum. Yeniden temiz bir su dolduruyorum.
Arkadaşlar. Ben anne.
Ada susar mısın? Dediğim gibi bir ay sonra yemek isteyen arkadaşlar olursa yaptıktan sonra ben bu tuzlu suyunu döküyorum. Tekrar bir su dolduruyorum bidonuna. Bir gün öyle beklettikten sonra ikinci günü o suyu da döküyorum ve temiz su dolduruyorum. Suyu doldurduktan sonra zaten tuzu çok olmadığı için tuzu gidiyor. Tuzunu bir bakıyorum. Eğer tuzluysa bir su daha döküyorum veya hiç hani normal yenilecek şekildeyse ben buna suyumu dolduruyorum. İçerisine 4-5 dilim limon atıyorum ve çok az bir şey de şöyle 2 yemek kaşığı kadar falan da tuzsuz olursa tabii tuz atıyorum ve yemek için hazırlıyorum. Limon olmazsa da şöyle bir yemek kaşığı falan da limon atarsanız çok güzel olur. Ben bu şekilde yapıyorum. Hiç de bozulma olmuyor. Cıvıma olmuyor en azından. Ben daha öncelerde yaptığımda böyle zeytinde cıvıma oluyordu. Yumuşama yani, cıvıma dediğim yumuşama oluyordu. Öyle olduktan sonra da yenmiyordu tabii ama bu şekilde semsert şekilde kalıyor. Mutlaka sizlerin de böyle yapmasını tavsiye ederim. Yapmayan arkadaşlarım varsa böyle gayet güzel oluyor. Şimdi bunun tuzu eriyecek. Normal bu kaya tuzu olmayanlar için de normal tuzdan atıp bekletebilirsiniz. Ben bunun tuzunu ayarlayamıyorum diyenler için de böyle tuzlu suyumuzu yaptık. Tuzlu suyu yaptıktan sonra arkadaşlar içerisine bir tane yumurta atıyorum. Mesela hiç yapmayan, ilk defa yapacaklar için tuzunu ayarlayamam diyenler için içine yumurtayı attınız. Yumurta yüzeye çıkıyorsa demek ki suyun tuzu normal. Eğer ki dabanda kalıyorsa, suyun tabanında kalıyorsa daha tuzsuz demektir. Biraz daha tuz ilave edebilirsiniz. Ama tuzumuz eridiğinde yumurtayı koyduğumda yumurta suyun üstüne çıkıyorsa tuzu tamamdır oluyor. Şimdi ben bu suyu şuna bir dökeyim. Zeytinim bitti. Zeytinden sonra ben çay koymuştum. Şimdi ise çay içeceğim. Bardaklarımı hazırladım. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz, ilk defa ziyaret ediyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.